İlk olarak transfer dönemi başladı. Hangi ligde nasıl başladı bir bakalım isterseniz. Şimdi Almanya, İngiltere ve Fransa'nın transfer dönemi 1 Ocak'ta başlamıştı. 31 Ocak'ta bitecek. Daha doğrusu 1 Ocak, 31 Ocak'ta 1 Şubat hafta sonuna denk geldiği için 2 Şubat'ta bitecek. Kadro kayıtları 3-4 Şubat olması lazım. Yani 3'ü 4'üne bağlayan gece olması lazım. İspanya, Avrupa'daki kadro kayıtlarından bahsediyorum tabii ki. İspanya ve İtalya'da 2 Ocak'ta açılıyor. Onlar 1 Ocak'ta tatile devam ediyor çünkü. 2 Şubat'ta kapanıyor aynı tarihte. Danimarka, İskoçya, Hollanda yine aynı şekilde devam ediyor. Portekiz'de 2 Ocak 3 Şubat arası. Avusturya'da 1 Ocak 6 Şubat arası. İsviçre'de 15 Ocak 16 Şubat arasında transfer dönemi açık. Bunlar neden önemli? Bunların önemi şeyle ilgili. Biz nereden ne zaman transfer yapabiliyoruz anlamak için. Çünkü mesela bizim 6 Şubat'ta 2 Ocak'la 6 Şubat arasında. 6 Şubat diğer birçok şeyden daha geç. Mesela İtalya, İspanya 5 büyük ligin artıklarını biz toplayabiliriz. Yine Hollanda, Portekiz, Belçika bunlar kapandıktan sonra biz ligimizde oynayacak şekilde transfer yapabiliyoruz. Kuzeylere ise mesela oyuncu satmak istiyorsak Macarlara, Polonyalılara, Norveçlere, Finlandiya'ya, işte yine Doğu Avrupa'dan Hırvatistan, Bulgaristan, bizim oyuncu satabileceğimiz yerler. Özellikle en önemlisi Güney Amerika. Mesela Brezilyalı oyuncular Brezilya'ya gitmeye sıcak bakabiliyor. Elinde oyuncu kaldı. Brezilyalı oyuncu, sen onu Güney Amerika'ya, Brezilya'ya gönderebiliyorsun. 3 Mart'a, 10 Mart'a kadar Brezilya ve Arjantin'de transfer dönemi açık. Meksika aynı şekilde 9 Şubat bizden 3 gün sonra kapanıyor. Katar, Suudi Arabistan bunlar bizden önce kapanıyor. Bu bizim için dezavantaj. Çünkü onların normalde bizden sonra kapanıyor olması bizim oralara oyuncu satabileceğimiz anlamına geliyor. Elde kalan oyuncuları kitleme gibi düşünebilirsiniz. Yalnız yayın kasmayacak bilgisayar yenisi, o zaman istediğimiz kadar sekme açabiliriz demiş Egemen. Bunu test edeceğiz birlikte. Şu an bilgisayar çok yeniymiş gibi davranmıyor açıkçası bana. Yani şey yapıyor, birazcık fan sesi yapıyor. Ama umarım bir sıkıntı olmayacak. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yoktu umarım. Görüntümüzü görüyorsunuz. Tamam. Bir de harcama limitleri açıklandı. Bu neden önemli? Takımların ne kadar transfer yapabildiğini görmek açısından önemli. Ama bunu tek tek açıp da hesaplayıp da hangi oyuncu ne kadar maaş alıyor, hangi şeylere, hangi futbol seyahatine ne kadar para harcanıyor bilmeyeceğimiz için bunları hesaplamamız mümkün değil. Yani limitler değişiyor, artıyor, azalıyor. Bunu görebiliyoruz sadece. Ama mesela Galatasaray'ın 12.8 milyar liralık bir harcama limitinin içinde neler var neler yok bilmiyoruz. Yani ne kadarı boş bunu biz bilmiyoruz. Bunu Galatasaray biliyor, TFF biliyor. Çünkü oyuncu maaşlarını resmi olarak bilmiyoruz biz çoğunu. Yani mesela biliyoruz çoğunu ama mesela Güney'inkini bilmiyoruz ya da altyapıdan çıkan bir oyuncununkini bilmiyoruz. Berkan'ın resmi olarak maaşını bilmiyoruz. Yani bunları bilmediğimiz için bu ufak ufak detaylar bile bayağı etkiliyor. Ne kadar bütçesi olduğunu bilmiyoruz Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin aynı şekilde hiçbir takımınkini bilmiyoruz. O yüzden de bu harcama limitleri üzerinden bir yorum yapmak çok basit değil. Sadece şunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Artık Galatasaray'ın harcama limiti şeyden de Bankalar Birliği'nden de çıkmasıyla birlikte, ki ben bunu harcama limitleri videosunda anlatmıştım. Fenerbahçe ile <clears throat> Beşiktaş'ın iki katına çıkmış durumda. Yine Trabzonspor Fenerbahçe ile Beşiktaş'tan daha fazla harcama limitine sahip. Bunun nedeni yine borcu olmaması. Yani Bankalar Birliği borcundan çıkmış olması. Çünkü Bankalar Birliği borcunuz olduğu zaman borçtan dolayı limit düşüyor. Dediğim gibi harcama limitleriyle ilgili bir video yapmıştım geçen yıl bu sıralarda. Orada net bir şekilde anlatıyorum. Yani eğer ki kulübün borcu fazlaysa o zaman sizin limitinizi kısıtlıyor. Çünkü önce o borcu ödemeni istiyor. Ancak kulübün borcu azsa, öz kaynakları, yarattığı gelirler fazlaysa o zaman harcama limiti artıyor. O yüzden de Galatasaray'ın bu kadar yüksek bir harcama limiti var arkadaşlar. Mesela Egemen demiş ki Trabzon'un sadece 4 milyar borcu var. Mesela aynı şekilde Fenerbahçe'ye bakınca 30 milyar liraya dayanmış bir borç var Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de. O yüzden onların borcu daha fazla, toplam borcu daha fazla olduğu için böyle bir durum ortaya çıkıyor. Euro'ya çevirmek istiyorsan Oğuz direkt 52'ye bölebilirsin. 50'ye böl istersen. Yani 50'ye bölmek için de 12'yi 2 ile çarp 24. Ondan sonra onu aşağı çek. 240 milyon yapıyor.